İstanbul'un mavi gözlerine doyasıya bakılır Beykoz'dan. Bu kalabalık şehri bunca çekici kılan bu sihirli boğaz mı yoksa? Beykoz'un merkezini ilçenin en yüksek noktası Karlıtepe'ye bağlayan Korubaşı'ndan işte böyle görünüyor İstanbul. Mavi, yeşiline kavuştuğu için mi bu kadar mutlu? Baksanıza ne kadar dingin, huzur veriyor. Şair demiş ya, İstanbul'u sevmezse gönül aşkı ne anlar diye. Yalan değil. Buradan bakınca yüreğinizde kıpırdıyor değil mi bir şeyler? Burası Beykoz.